Okuyacağım yer çok güzel bir yer. Hani söylüyorlar ya, biz Allah'ı göremiyoruz. Allah'ı göremiyoruz. Ağızlarında pelesenk yapmışlar. Göremediğim bir Allah'a niye inanayım? Bana Allah'ı göster. Hani böyle bunlar da böyle çok böyle beylik laflar gibi duruyor. Ulan diyoruz ki hakikaten nasıl göstereceğiz falan diye. Kardeşim bu çok kolay. Geçen derslerde anlatmıştık ama şimdi bakın üstadın sana Allah'ı gösterme metodu nasılmış? Yani Kur'an'daki Allah kendisini nasıl bize gösteriyor? Şu satırlara bir bakın. Ve o satırlarda müthiş bir anlatımla, hani her surenin başında kendisini Rahman ve Rahim olan Allah diye tanıtan Allah bize ne yapmamızı, nereye bakmamızı söylüyor bir bakın. Müthiş cümleler. Risale-i Nur ufuk açıcı, tefekkür ettirici, şu kainatı bambaşka bir gözlükle gösterici bir üsluba sahip. Tam bir Kur'an dersi. Şu hadsiz kainatı şenlendiren Allah'ı göreceğiz. Ama zatını mı, sıfatlarını mı, esmasını mı bir bakın. Şu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Nerede yaşıyorsunuz? Dünyada. Şimdi dünyada yaşıyoruz ve dünyadaki istifade ettiğiniz şeylere bir bakın. Şimdi birazdan bunun içerisine girelim. Şu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Şu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran yine bil bedahe rahmettir. Şimdi size bir şey soracağım. Rahmeti nasıl görebiliriz? Işıkları kapatsak, yani kapkaranlık olsa birbirinizi görebilir misiniz? Peki birbirinizin yüzündeki gülümsemeyi, tebessümü, güzelliği, saçınızı, burnunuzu görebilir misiniz? Göremezsiniz. Peki dünyanın aydınlanması için, içerisindeki güzelliklerin gözükmesi için, çiçekteki güzellik, değil mi? Denizdeki güzellik, ağaçların güzelliği, o meyvelerin desenlerindeki renkli güzelliği, ışık olmasa görebilir misiniz? Göremeyiz. Peki öyleyse bizim görmemize vesile olan şey zahirde, esbapta güneş midir? Öyleyse güneş büyük bir rahmetin tecellisi, tezahürü değil midir? Yani güneşi oraya kim koyduysa bizim güzellikleri görmemizi istediğinden koymuş değil midir? Çünkü güneş olmasa dünyada hiçbir şey görebilmeniz mümkün değil. Ne renkleri bilebilirsiniz, ne güzellikleri birbirinden ayırt edebilirsiniz. İşte bir bakış açısıyla bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran bilbedahe yine rahmettir. Ve bu hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan, Bütün böcekleri, hayvanatı ve kendinizi düşünün. İhtiyacat içinde yuvarlanan mahlukatı terbiye eden, onların bütün ihtiyaçlarını karşılayan, onların başına gelecek zararları onların başına zarar gelmeden def eden bilbedahe yine rahmettir. Size soruyorum, size bırakılsa dünyadaki mahlukatı, böcekleri, hayvanatı siz besleyin diye bize bırakılsaydı. Mutlaka evinde hayvan beslemiş olanlarınız vardır. Ne kadar zor değil mi? Şu zaman atacaksın, bu zaman atacaksın, şöyle besleyeceksin, şu kadar vereceksin, bu kadar vereceksin diye. Belki eskiler bilir ama yenileri hatırlayın. Benim kızım Azra böyle bir balığı vardı. Çok kısaca anlatayım, eskiler bilir. O balığa yem veriyordu. O balığa yem verirken kendisinin rahmetinden, şefkatinden, merhametinden dolayı benim kızım o bütün balık yemini atmış. Hani attıkça balık yiyor ya. Balıklarda doyma yok. Hani o his yokmuş. Attıkça yiyorlarmış. Attıkça yiyince tabii geldik. Baba benim balık ters dönmüş dedi. Geldim baktım hakikaten de nasıl ters döner ben de pek balıktan anlamıyorum. Abimi aradık, bu konularla ilgileniyor. Dedi ki ya çok fazla yem vermişsiniz. Onun belli ayarları, belli miktarları var dedi. Baktım ki biz ne kadar aciziz. Evdeki bir tane balığı bile beslemekten aciziz. Çünkü o balığın nasıl besleneceğini bile bilmiyoruz. Ne kadar verilecek, ne kadar zamanda verilecek ve ne verilecek dahi bilmiyoruz. Peki düşünün arkadaşlar, bir balığın beslenmesi bu kadar zorsa, kainattaki bütün denizlerdeki, göllerdeki, değil mi, o nehirlerdeki balıkların beslenmesini bir düşünün. Bir karışıklık var mı? Yok değil mi? İnanılmaz bir düzen, muhteşem bir ikram içerisinde cereyan ediyor. Her birisi unutulmadan, şaşırılmadan, karıştırılmadan her birisinin rızkı veriliyor. Peki sizce bu bir rahmetin tezahürü değil midir? Apaçık bir şefkati, bir merhameti, bir Rablığın tezahürünü görmüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Yoksa siz bu işleri aklını kullanmayanlar gibi tabiat yapıyor, doğal seçilim gibi, doğa ana, tabiat ana gibi mevhum, hakikatte varlığı olmayan putlara mı veriyorsunuz? Hayır. Biz aklımızı kullandığımız için bakıyoruz. Bunlar bizi bilip tanıyıp bizim ihtiyaçlarımızı bilip yerine getiremez ki diyoruz. İşte bunu söylüyor ve bir ağacın bütün heyetiyle, ağacı düşünün. Bütün heyeti ne demek? Kökleri, gövdesi, dalları, yapraklarıyla meyvesine müteveccih olduğu gibi. Sonuç nedir ağaçta? Meyvedir. Her şey ona hizmet eder. Müteveccih olduğu gibi bütün kainatı insana müteveccih eden, Ve her tarafta insana baktıran ve her taraftan insanın muavenetine, yardımına koşturan bil bedahe rahmettir. Şu kainatta ne kadar aciz bir varlık olduğumuzun farkında mısınız? Vücudumuzun nasıl çalıştığını dahi bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Benim vücudum nasıl çalışıyor? Kalbim nasıl çalışıyor? Ciğerlerim nasıl çalışıyor? Böbrekler nasıl çalışıyor? Sinir sistemi, sindirim sistemi nasıl çalışıyor? Bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz. Biz kendi vücudumuza bile bu kadar cahiliz. Peki bilmediğimiz bir vücudun çalışmasına ne kadar muhtacız? Sonsuz. Sonsuz bir acizlik ve fakirlik içerisindeyiz. Havaya, suya, değil mi? Havanın içerisindeki gazların ayarlanmasına, suyun sertliğine, meyvelerin tadına, yediğimiz şeylerin içindeki vitaminlere kadar her şeye muhtacız. Bir şeyi dünyada bulamasak vücudunuz devam etmiyor. Mesela kalsiyum olmasa, bunu dünyadan besin suretiyle alamasanız bu vücudu nasıl ayakta tutacaksınız? Tutamazsınız. Ama şöyle insan birazcık düşünüp bakınca muhteşem bir şey. Bütün kainat bana hizmet ediyor. Yani güneş birebir benim vücudumla alakalı. Yediğiniz domates de öyle. Mesela domatesin topraktan çıkışına bir bakın. Ve sizin domatesle vücudunuzun uyumuna bir bakın. Mesela yolda bir tane fişle bir priz görseniz. Baksanız ki muhteşem bir uyum var. Tam birbirlerine uyum. Trank diye birbirlerine giriyorlar ve neticesinde bu uyum, bu birleşim ortaya muhteşem bir hikmeti, faydayı çıkartıyor. Der misiniz? Vay be, tesadüfe bak. Nasıl birbirine de uyumlu bir hale gelmişler demezsiniz. İşte kainatla insanın ve insanın ve kainattaki bütün mahlukatın uyumuna baktığınız zamanda da bir tesanüt, bir teamül görüyorsunuz. Bir yardımlaşma, bir cevaplaşma, insanın ihtiyacını her şey biliyormuş gibi bir tavır var kainatta. Yani güneş bizim vücudumuz ve yaşadığımız kainatla tam bir uyum içerisinde hareket ediyor. O zaman apaçık deriz, domatesi kim yarattıysa beni ve benim vücudumdaki midemi ve organlarımı o yaratmıştır. Çünkü tam bir uyum içerisinde. Kainatta yediğiniz ve vücudunuzda istifade ettiğiniz ne varsa öyleyse bunu her şey için söylersiniz. Değil mi Mahmut? Havayı kim yaratmışsa beni o yaratmıştır.
Yani bu dengeyi, bu tefekkürü kainata baktığınız zaman üstadın bu sözünü anlıyorsunuz. Yani insanın yardımına koşturan bilbedahe rahmettir. Peki öyleyse sizi tanıyan ağaç mı? Bulut mu? Güneş mi? Toprak mı sizi sevdiği için kendi bağrından o muhteşem sebzeleri ve meyveleri çıkartıyor? Gübre mi sizi sevdiği için çiçekleri böyle muhteşem renklerle beziyor? Kim? Atomlar sizi tanıyıp neyden hoşlanacaklarınızı bildikleri için mi kelebekleri bu kadar muhteşem bir şekle sokuyorlar? Diyemezsiniz değil mi? Ama bir şeyi inkar edemeyeceğiniz bir gerçek var. Bir şefkat, bir merhamet kainatta apaçık gözüküyor. Siz görseniz bir yerde fakir insanlar var. Mesela şu anda Afrika'da görüyorsunuz. Oradaki sahneyi yardım edenleri görmeseniz ama oraya kolilerin gittiğini görseniz, yemeklerin gittiğini, onlar için evler yapıldığını, onlar için su kuyuları açıldığını, onlar için bütün ihtiyaçlarının karşılandığını görseniz, siz bir insan olarak şu sonuca varmaz mısınız? Ya burada yaşayan bu fakir insanların ihtiyaçlarının görülmesi, buradaki ihtiyaçların onların önüne serilmesi, her ihtiyaçlarının farkında olunup vakti vaktine o ihtiyaçların zamanla gönderilmesi apaçık bir cömert, ikram ve yardımsever insanların varlığını gösterir demez misiniz? O insanları görmeseniz, yardımları gördüğünüz halde. Deriz değil mi? Yardım varsa yardım eden vardır. Bir yerde şefkat ediliyorsa şefkat eden vardır. Bir yerde bir merhamet tezahürü varsa bir merhamet sahibi vardır. İşte bunu söylüyor. İşte bu hadsiz fezayı ve bu boş hali alemi dolduran, nurlandıran, şenlendiren bil müşahede rahmettir. Bakın dünyaya bakışınıza bakın arkadaşlar. Dünyada hoşunuza gitmeyen bir şey var mı? Yani gezmek, dolaşmak, bakın şöyle yeme, içme, gökyüzü, yıldızlar, hatta gök gürültüsü bile değil mi? Ne kadar değişik bir hissiyat veriyor insan içerisine. Geçen hatırlarsınız bir iki gün önce böyle bir muhteşem bir gök gürültüsü vardı. Ne kadar değişik şeyler hissediyoruz. Yağmuru seviyoruz, kar yağışını seviyoruz, karın beyazlığını seviyoruz, değil mi? O yağmurun kokusunu seviyoruz, her şeyi seviyoruz. Çiçekler, böcekler, her şey güzel geliyor. Arkadaşımızla sohbet etmek güzel geliyor. Öyleyse şu inkar edilebilir bir şey midir? Bizim bütün sevdiğimiz şeyler etrafımıza konulmuş. İnkar edemezsiniz. Peki sizin sevdiğiniz şeyleri siz daha neyi sevdiğinizi bilmeden, siz daha dünyaya gelmeden hazırlayan bir rahmeti göremiyor musunuz? Apaçık değil mi?
Apaçık bir rahmetin tezahürü var. Bizi bilen, bizi seven, bizim neyden hoşlanacağımızı, bizim hangi tattan, hangi kokudan hoşlanacağımızı, hangi manzaradan hoşlanacağımızı bilen birisi bizi yaratmış, apaçık gözüküyor. Ama o yaratanın da böyle ikram etmesi onun rahmetini gösteriyor. İşte bak cümlenin güzelliğine bakın, bitiriyorum. Ve bu fani insanı ebede namzet eden müthiş bir cümle. Ne diyor Allah? Size bu dünya ile sınırlı bir hayat vermiyorum. Ebedi bir hayat sizin önünüze sereceğim. Vay be. Bu muhteşem bir şey. Bak fani dünyaya bile aşık olmuşuz. Ebedi bir hayat ne demek ya? Cennet. Her hayal ettiğin şeyin önüne serildiği, Cenab-ı Hakk'ın esmasının, sıfatlarının muhteşem tecellilerini seyredeceğiniz bir yer. Renkler. Hayal etsenize sonsuz renkler. Hayal etsenize sonsuz muhteşem kokular. Sonsuz muhteşem manzaralar. Bak buraya namzet yapmış ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan, elhamdülillah. Rabbinizle konuşmak istemez misiniz? Düşün. İstersin değil mi? Kaç yaşındasın? İsterim diye. Sen mi? Kaç yaşındasın? 10. Allah'la konuşmak. Daha güzel bir şey var mı? Müthiş bak, kainatın yaratıcısıyla konuşmak. Allah'ım demek. Buyur kulum diyor. Allah Allah ya, ben şöyle bir Allah'ım desem, o da bana bir buyur kulum dese, ben onun bu değil mi sesini bir duysam bana yeter. Muhteşem bir şey ya. Bütün güzelliklerin kaynağı Rabbinle konuşabilmek. Sana bunu vaat etmiş mi Şahin kardeşim? Etmiş. Beni göreceksin diyor. Benimle konuşacaksın. Soruyorum, bu onun rahmetini göstermiyor mu? Apaçık. En büyük ihtiyacımız o zaten. Müthiş. Ey insan! Bakın üstadın cümlelerinin güzelliğine. Ey insan, madem rahmet böyle kuvvetli ve cazibedar ve sevimli ve medetkar bir hakikatı mahbubedir. Peki o zaman bunu farkında olduğunu nasıl ifade edeceksiniz? Hani diyordu ya annelerimiz babalarımız daha o zaman İslam bilincini tam yüklenmediğimiz zamanlarda, besmele çek oğlum. Her şeyde besmele çek. Onu çocukken pek anlayamamıştık belki de. Takliden diyorduk. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama bakın Üstad bu hakikati annelerimizin, babalarımızın neden bize besmele çek diye öğrettiğini, o peygamberden gelen bu tebliği, Allah'ın sürekli ayetlerin başında bu besmeleyi tekrar etmesinin hikmetini anlatıyor. Ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim'i de. O hakikata yapış. Ne demek? Allah'ım ben senin Rahman ve Rahim olduğunun farkındayım. İşte bu suyu da senin rahmetinin ve rahimiyetinin bana verdiğini biliyorum. Değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar güzel bir hal aldı. Değil mi? Bak onun sana vereni biliyorsun ve hangi özelliğiyle verdiğini biliyorsun. Devamına bakın. O hakikata yapış. Ve vahşeti mutlakadan, ne demek? Yalnızlıktan, kimsesizlikten, sanki dünyada başıboş bırakılmış ne üdüğü belirsiz bir insan değilsin sen. Çık! Allah'ın rahmetinin tezahürü altındasın. An be an Cenab-ı Hak seni görüyor, rahmetiyle sana ikram ediyor. Ve hadsiz ihtiyacatın elemlerinden de kurtul. Korkma ya! Korkma! Sana kainatı ve dünyayı yaratan Allah seni bu dünyada yalnız bırakmaz. Bazen başına sıkıntılar gelir. İmtihandır. Sabrediyor, şükrediyor, hangisini yapıyor diye Cenab-ı Hak kulunu imtihan eder. Ama korkma. Bir yalnız başına yaşadığın bir dünyada değilsin. Her an Allah'ın iradesi, kudreti, rahmeti altındasın. O Sultan-ı Ezel ve Ebed'in tahtına yanaş ve o rahmetin şefkatiyle, şefaatiyle ve şuatıyla o sultana muhatap ve halil ve dost ol. Allah'ım ben seni seviyorum de. Hiç çekinme. Hiç çekinmeyin. Yazın bunu sosyal medya hesaplarınızdan. Ben Allah'ı seviyorum. Bana yağmurları indiren, çiçekleri çıkartan, domatesleri kızartan, güneşi gözüm ne derler üstümüzde aydınlatan, beni ısıtan Allah'ı seviyorum. Bana göz veren, çocuğuma kulak veren, bana dost, anne, kardeş veren Allah'ı seviyorum. Hiç çekinmeden söyleyin. Böyle bütün kalbinizle söyleyin. Evet, kainatın, cümlenin güzelliğine bak. Kainatın envaını, yani kainattaki bütün mahlukatı hikmet dairesinde insanın etrafında toplayıp, insanın bütün ihtiyaçlarını kemal intizam, kusursuz bir düzen içerisinde ve inayet, bir rahmet ve bir yardım ile koşturmak. Bak bütün varlıklar sanki bizim yardım için koşuyorlar. Görüyorsun bunu işte. Bütün mevcudat senin hizmetine sunulmuş bir halde görüyorsun. Bilbedahe bu durum iki haletten birisidir. İşte ateistle inanan arasındaki fark tam burada ayrılıyor.
Yumurtayı, tavuğu görüyorsun, yumurta çıkıyor. Arıyı görüyorsun, bal. İneği görüyorsun, süt. Toprağı görüyorsun, sebze meyve. Ağacı görüyorsun, meyveler. Bak ikisini de görüyorsun. Bize yardım. Tavuğun yardımı zahiren görünüşte, değil mi? İneğin yardımı, arının yardımı, toprağın yardımı, bulutun yardımı, güneşin yardımı gibi. İki haletten birisidir. Ateist mi olacaksınız? Yani Allah'ı inkar mı edeceksiniz, kabul mü edeceksiniz? Ne diyor üstad? Ya kainatın her bir nevi, çiçeği, böceği, toprağı, tavuğu, kuşu, her bir nevi kendi kendine insanı tanıyor, insana itaat ediyor, insanın yardımına koşuyor. Ya bunu kabul edeceksiniz. Tavuk beni tanıyor abicim. Tanıtığı içinde ne yapıyor? Kendisi bir yumurta hazırlıyor. O yumurtayı bu adamlar kahvaltıda yerler. Ben bunlardan seri olarak üreteyim. Kendim, ben yerdeki pislikleri yerim. O sorun değil. Önemli olan insan rahat etsin. İnek de aynı şekilde, kardeşim benim ot yemem daha güzel. Bu arkadaşlar şimdi sütlaç yapacaklar, peynir yapacaklar. Ben de onlara süt üreteyim. Arı da haybeye çalış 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 bir dünya kendisine yetecek 3 kuruştan, değil mi? Binlerce ton şey, arı, ne derler, bal üretiyor. İnsanlar yesin. Bizi seven aslında arılar, inekler, tavuklar, bizi düşünen, ihtiyacımızı bilen, vücudumuzu tanıyan arı biliyor. Ben bunun vücudunu biliyorum. Vücudundaki bazı minerallere, şeylere ihtiyacı var bunun, vitaminlere. Ben balı öyle bir kıvamda hazırlayayım ki bu bunu sabahları kahvaltıda kullansın, yapsın, yesin. Ya bunu böyle kabul edeceksiniz, geri zekalıysanız, ya da bu ile bunu söylüyor. Bu ise 100 derece akıldan uzak olduğu gibi. Üstad benim gibi değil, kibar. O yüzden 100 derece akıldan uzak diyor yani. Ben de buna 100 defa geri zekalı olmak lazım ki bu fikri kabul etmek lazım diyorum. Çok muhalatı inşaat ediyor. Yani saçma sapan bir fikir bu ya. Bunu nasıl kabul edebilir diyorsunuz değil mi? Bir insan nasıl kabul edebilir? İnsan gibi bir acizi mutlakta, ikincisi ne? İnsan gibi bir acizi mutlakta en kuvvetli bir sultan-ı mutlakın kudreti bulunmak lazım geliyor. Ya da biz insanlar bunu ne yaptık? Tesir ettik. Biz bunları hükmediyoruz. Mümkün mü böyle bir şey? Mümkün değil. En ufacık bir yeriniz ağrıdığı zamanki zavallı halinizi düşünün. Biz aciziz kardeşim. İstediğiniz kadar böyle Külühan Bey gibi yürüyün. Bir ishal olduğunuz zaman görüyorsunuz acizliğinizi yani. En büyük mafyanın bittiği anlar değil mi? Bitersin. Öyle istediğin kadar yürü. Veyahut işte cümlenin güzelliği ve neticesi. Veyahut bu durum neyi gösteriyor? Bu kainatın perdesi arkasında. Ben bu üstadın bu sözüne bayılıyorum.
Bak, kainatın perdesi arkasında. Hatırlar mısınız, geçmiş derslerde anlatmıştık. Yani her şey perde. Üstad anlatıyordu. Esbab bir perdedir. Cenab-ı Hak kendi ilmini, kudretini, rahmetini ne yapmış? Bize sebepler perdesinde gösteriyor. Her şeyi perdelemiş. Bir perde var, perdenin arkasında Cenab-ı Hak icraatıyla tasarruf ediyor. Biz perdedeki o hareketleri, işleyişi görüyoruz. Perde arkasındaki icraat sahibini göremiyoruz. İcraatı seyrediyoruz. Ne diyor? Veyahut bu kainatın perdesi arkasında, güneşin arkasında. Bak müthiş. Toprak perdesi, bulut perdesi, çiçek perdesi, ağaç perdesinin arkasında bir kadir-i mutlakın, sonsuz kudret sahibi bir Allah'ın ilmi ile bu yardım oluyor demektir. Demek kainatın envaı, kainattaki mahlukat, varlıklar insanı tanıyor değil. Neyi gösteriyor? Belki insanı bilen, insanı tanıyan, o insana merhamet eden bir zatın, Allah'ın tanımasının ve bilmesinin delilleridir bu durum. Sana seni bildiğini bu surette gösteriyor Allah. An be an sana tasarruf eden benim, sana ikram eden benim diyor. İşte bunu farkında olmanın tezahürü nedir? Her şeyde besmele çekmektir. Allah'ım ben bunun farkındayım. Yoksa bunu az önce anlattığımız belki kelimeler, tefekkür gibi her an bunu yapamazsınız. Yani sabah kalktınız her an bunu tefekkür edemezsiniz. İşte tefekkür edemezsiniz belki. Tefekkür biraz zor gelebilir. Haftada bir olabilir belki. Ama Bismillahirrahmanirrahim'i her an söyleyebilirsiniz. O kelimeyi söylediğiniz zaman da dersiniz ki Allah'ım benim senin zatını görmeye ihtiyacım yok. Senin zatının görmekle meşgul olacağıma ben bütün icraatımda senin rahmetini görüyorum. Ben anladım ki sen rahmet sahibisin. Ben anladım ki sen rahimsin, kerimsin. Sen cömertsin, zenginsin. Sen benim yaratımcımsın sözünü ifade eden en kısa kelime nedir? Bismillahirrahmanirrahim'dir. İş yerinize girdiniz, kapıyı açıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım rızkı veren sensin diyorsunuz. Evinize girdiniz, Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Allah'ım evime huzur veren sensin, sağlık, afiyet veren sensin diyorsunuz. İçiyorsunuz, yiyorsunuz. Bunu söylüyorsunuz. Allah'ım bu suyu veren sensin. Meyveleri, sebzeleri önüme seren sensin. Ben seni unutmadım. Ben seni farkındayım. Ben ateistler gibi senin zatını dünyada görmek için mücadele etmiyorum. Çünkü her şey seni gösteriyor. Her şey seni anlatıyor.
Benim gözümle seni görmeye ihtiyacım yok. Ama sen rahmetinle ne diyorsun Allah'ım? Madem beni görmeden benim icraatımla bana iman ettin, sana söz olsun ki sana cennette kendimi göstereceğim. O ateistler de beni görmek nimetinden ebediyen mahrum kalacaklar.